Arkadaşlar, balık bile, hayvan bile avlanma farklı. Hasan'ı avlama yöntemiyle Osman'ı, Ali, Mehmet'i, Mehmet'i, Nurcuları, Süleymancıları, tarikatçıları, İhvan-ı Müslim'i, Fethullah Gülen grubunun Süleymancıları, Nakşibendicileri, şunları bunları avlama yöntemi hepsinde farklıdır. Çünkü balıktan alın bu örneği diye verdim. Avlama yöntemi ayrıdır. Nurcuların aktif olanları üç şeyle avlarlar. Bir, kızları musallat ederler. İki, ciddi bir para ve altına araba vererek orası senin, burası senin hizmettir, koştur, koşturarak tetebuat yaptırmazlar. İçeriden bu. İçerideki parmak bu. Dışarıdan kızları musallat ederler. Cemaat içine parmak girerse, o Mehmet'im sen Allah Allah çok güzel ders yapıyorsun. Allah razı olsun kardeş ya. Anadolu'nun çok şeyleri var ya sen. Ya çok faydalı olursun ya. Yurt dışı öyle. Oo. Artık Mehmet'in altına araba, cebine de para. Biraz da pompayı da basıyorsun. Aferin Mehmet bir tanesi ya. Yok canım senin gibi. Yani şey olmasın ama falan. Ondan sonra Mehmet daha yerine gelebilir. Amerika'nın Çin'e yaptığı gibi. Mal alıyor denize döküyor. Mal alıyor denize döküyor. Çin'de tabii iş gücü artıyor. otuz dolardı işçinin, Çinli. Çinli, Çinli işçinin maaşı. Amerika çekiyor. Denize atıyor. Ne yapacak? Harcanmaz ki işi devlete. Denize atıyor. Çünkü Amerika zaten altına göre para basmıyor ki. İstediği kadar basar. Diğer devletler öyle değil. Altının varsa para basarsın. Altının karşılığında para. Amerika karşılıksız basan tek devlettir. Nasıl onu mağlup etmeye çalışıyor? Mağlup edecek. Öyle gözüküyor. Mal alıyor, mal alıyor. Bir şey anlatmak için anlatıyorum. Denize atıyor, kullanmıyor. otuz dolar aylık Çinli'nin olduğu şu anda iki yüz dolar aylık. Peki iki yüz dolara yaşayan bir Çinli, kız olsun, makyajı, delikanlı olsun, arabası, böyle lüks yaşadı mı? Lüks yaşata, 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 ondan sonra Amerika diyor ki ben mal almıyorum. Hop, iş gücü düştü. otuz dolara şimdi o Çinli kanaat eder mi maaşına? yüz iki yüz dolara yaşamayı alışan Çinli otuz dolara inemez. İnemeyince de silahını çekecek devlete. Devlete isyan patlatacak. İç patlama böyle oluyor, sosyal patlama. Ama İsrail'in yaptığı kendi iç dinamiği ne yapıyor? E, milliyetçidirler ama ümmetçi değiller. Bir olamazlar. Onun için devamlı Filistin'e bomba atar ki bak düşman geliyor ha. Bak beraber olalım. Düşmansız beraber olamazlar.
Onun için bomba atar. Her daim. Senede bir, bir, bir iki defa yapar. Bak ha, düşman geliyor. Yoksa bak gidersin. Düşmanı canlı tutması lazım. Milliyetçi olmayan Amerika çünkü sonradan toplama, o da öyle. Her sene birkaç tane düşman üretmesi lazım. Düşmansız yaşayamaz. Rusya'nın düşmanı yoktur. Yani düşman üretmiyor. Çünkü Rus milliyetçiliği var. Amerika'da milliyetçilik yoktur. Çünkü toplama bir millet. Adı adır, o geldi, bu geldi. Yerlisi yok ki. Yerleri katledilmiş. altmış üç milyon e, yerli katlettiler. Kimdi onlar? Kızılderili. Çok kuvvetli bir rivayet var. Tarihe göre Kızılderililerin Müslüman olduklarını ve namaz kıldıklarını anlaşılıyor. Çünkü seccadeler gözüküyor evlerinde. Ne seccade, namazlık gibi şeyler. Ve çok ilginçtir. Çadırları ve evleri kıbleye karşı, kıbleye dönük yapılmış anlaşılıyor yani. Ama hiç bildirmiyorlar. Hepsini katletmişler. altmış üç milyon e, Amerika katletmiş. altmış üç milyon beş yüz bin e, Çin katletmiş, insan katletmiş. E, yaklaşık olarak elli milyon, elli yedi milyon Rusya insanı katletmiş. elli altmış milyona eğer milyona yakın. Öyle. Bunlar böyle zalim ve despot. Şimdi vakıfı ne yaparlar? Üç tane şeyler. Bir, hariçten kızları musallat ederler. Tutmadı. İçerideki parmaktan, içerideki parmaktan uçurmak için orası senin, burası senin. Ee, üçüncüyü ne demiştik? Bir tane de vardı.
Cemaat için.
Ha?
Cemaat içinde. Pohpohlar.
O o yurt dışı şey, üç tane şey vardı demiştik.
Para, kız,
Ha, ha avlanma.
para, nisa, başka?
Bir de şöyle içeride, he?
Bir de enaniyet, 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 enaniyetçi.
Yani içeride şöyle yaparlar bir de. Mesela parayla girerler içeriye. Parayla girer. Para bastıkça yükseliyorsun. Parayı esas alan e, hizmetler, para toplayanlar da bu zaaftır. Bu kapı zaaf kapısı. Hangi cemaat para topluyor, para istiyorsa zayıf kapısı budur. Zaaf kapısıdır. Yani zayıf kapısı. Hemen bir tekmeyle girersiniz oraya. Çelik kapı değil. Para isteyen cemaatin zayıf kapısı paradır. Girdin. Verdikçe yükseliyorsun. Bildikçe değil. Özelliğin olması şart değil. Para bastır yüksel. Ne yapar biliyor musun? Yükseldi yükseldi. Bak bak. Bunu e, Fethullah Gülen cemaatine yaptılar. Süleymancılara çok yaptılar. Ve Nakşibendi'ye de yaptılar. Nurcuların bazı gruplarına yaptılar kısmen. Diğerlerini yapamadılar. Ne yaptılar? Çok önemli, dinleyin. Bu çok önemli. Sinsi korkunç bir plan. Para bastırdı yükseldi. Para bastırdı yükseldi. Çıktı yukarıya. Ne yapıyor biliyor musun bu?
Bunu söyleyince en büyük düşmanları şu anda benim, ben olacağım yani. Daha önce de anlatmıştım da onu. Yükseldi mi? Tamam. Mevcuda dokunmuyor. Para veriyor. Bakıyor gençlerden, çocuklardan. Genç, gelecek vaat eden, bu cemaata baş olabilecek, bu cemaati sürükleyecek, bu cemaate yenilik yapacak, bu cemaate katkı yapacak, bu cemaate sevk idare edecek, bu cemaate faydalı olanları tespit ediyor. Değil. Sen tamam. Sen, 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 sen. Tespit ediyor. Bunları her mutlaka alavera dalavera ile onları hizmet dışı yapıyorlar. Onları devre dışı, hizmet, cemaatin dışına atmak için ya kulp takarlar, ya iftira ederler, ya hiç olmazsa en azından psikolojisini bozacak kişileri musallat veya ilaç verirler. O çocuk o devre dışı olacak. İçeriye girerler, gelecek vadeden ve gelecekte bu cemaatta faydalı olabilecek kişileri böyle devre dışı yapınca cemaat senin ve benim gibi uyduruk adamlara kalıyor. Peki Risale-i Nur cemaati nasıl tedbir almış? Ustad diyor ya, baki hakikatler fani şahısların üzerine bina edilmez. Murat Dursun şöyle bir cümle bulmuş. Fani bak, baki hakikatler fani şahıslar üzerine bina edilmez. Bina edilirse diyor binayı alıp götürür diyor. Yani öyle bir şey latife yaptı. Yani Risale-i Nur'da şahıs esas olmadığı için Ustad onların hayatlarına çemle taktı, işlerini bitirdi. Yani benim üzerime kurulmamış Risale-i Nur. Bak ben size diyorum, ben Risale-i uyuyorsam bana da uyun. Uymuyorsam uymayacaksınız ve vazifeniz budur. Uymayacaksın kardeşim. Ben Risale-i Nur'a uymuyorsam, alenen ihanet ediyorsam hakkım olsun bana uyana. Belki uyarsınız ama mümkün değil de zaten böyle ders aldınız. Mümkün değil. Uymayacaksın kardeşim. Ben de Risale-i Nur'a uyuyorum. Benim de ölçüm bu. Başka bir ölçüm yok. Risale'nin dışında şey yok. İşte oyunu görüyor musunuz? Ben, ben size onun için dedim ki e, genç olduğunuz için maziyi taşıdığımdan dolayı aranızda bulunmak benim sizin aranızda ben büyük bir nimetim sizin için. Bu oyunları size gösteriyorum. Yoksa siz bunu e, yanılma, düzeltme, düşe kalka ile öğrenecektin. Belki de nasibim vardıysa. Ben bu tür insanların yetmiş sekizden beri bur- buradayım bu hizmetin şeyinde yetmiş sekiz. Rüştü abiler, Ustad da iki defa mektuplaşmış vesaire. O cirit attıkları münafıklar da çok usta, nurcular da çok usta olduğu zaman o çarpışmaların içinde büyüdüm.
Kurt yani. Rüştü abiye filosof diyorlardı. En son tuzağa düşürdüler Rüştü abiyi. Zatını değil. Şimdi kimler düşündü şu anda anlaşılıyor. Ondan sonra bir komple kurdular. Bu hizmeti nasıl dağıtacağız bu çekirdeği? Bir komplo kurdular. O komplo kuranlar hiçbirisi yok. Hiçbir tanesi hizmetle alakası yok. Ne yaptılar? Ondan sonra Rüştü abi içeriye Nurcu diye girdi. Abi o askeriyeden atıldık falan. Biz de şefkatle bağrına basıldı. Hüsrev abiye de böyle yaptılar. Askeriyeden atıldım abi falan. Başçavuşlar, subaylar atılınca e, Nurculuk için atılmış. Hemen şefkatle bağrımıza bastık. Girdi girdi. Hemen onun etrafına bir daire yaptılar. Hüsrev abinin. Hüsrev, Hüsrev abi bir şey söylüyor, dışarıya çıkmıyor emir. Ama tamam bir, bir verdim zannediyor. Dışarıdakiler de içeriye giremiyor. İki tane, üç tane daire yapmışlar. Onun için Hüsrev abinin grubunda astsubaylar çoktur. Oradan kaynaklanıyor. Atılmışlar, oraya sığınmış. Rüştü abi de geldiler. Rüştü abi de o zaafı vardı. Yani şefkati vardı. Kucakladı. Tamam mı? Girdi girdi. Biz ne kadar söyledikse biz otuz yedi tane vakıf. Abi şu adam iyi değil. Ondan sonra şudur budur. Etrafına sardılar. Ondan sonra bir tane de kirbit çaktılar. Ondan sonra Rüştü abi bu kadar sıkıntıya soktular. Sonra tebeyyün etti. Kim yaptı belli. Kim kimin